Evet, keyifle kemiriyor. E, lütfen bu çubukları merdiven altı üretim yapılan yerden almayın. Çünkü e, merdiven altı üretim yerden aldığınız zaman sıkıntı yaşar. İçerisine maalesef ki plastik vesaire karıştırıyorlar. yüzde yüz sığır derisi olmasına özen gösterin aldığınız ürünün. E, köpeğimdir ya zaten yer falan diye bir şey düşünmeyin bile, aklınızdan bile geçmesin. <laughs> Benim için onlar birçok insandan değerli çünkü. Keyifle siz nasıl kalitelisini alıyorsunuz? Son kullanma tarihi geçmiş almıyorsanız ona da böyle kalitesini alın. Kalitelisini verin ki e, keyifle kemirsin. Kemirdiği şeyden de zevk alsın köpeğimiz. Onlar çünkü sonuna kadar bunu hak ediyorlar. Unutmayın, size küçücük biraz sevgiye, birazcık oyuna, biraz da mamaya kocaman bir on beş yirmi sene veriyorlar. Ne yanınızdaki eşinize yan gözle bakıyorlar ne de cebinizdeki cüzdana bakıyorlar. Sadece sevgi için bir ömür veriyor size. Bu kadar net.